Türkiye'nin oyun alanı Gamecell, herkes için espor mottosuyla bütün oyuncuları ve en popüler oyunları tek bir çatı altında topluyor. Hive, oyuncuların turnuva oluşturabileceği ya da online ve offline turnuvalara katılabileceği yepyeni bir platform. Buzz, oyun dünyasından son gelişmeler ve espor yayınlarıyla sizlerle. Pin Market, M M O, Free to Play ve mobil oyunculara güvenli alışveriş sunuyor. Oyun Market, en yeni ve popüler oyunlarını içeren bir alışveriş platformu. Turkcell App Market'le oyunları milyonlarca kişiye duyuruyor, onlara harika fırsatlar sunuyoruz. Gamecell sadakat sistemi oyunculara ekstra faydalar da sağlıyor. Gamecell'de oyuncular harcadıkça kazanacak, ekstra avantajlardan faydalanacak, turnuvalara katıldıkça puanlarını artıracak. Sadakat sistemi oyuncuların platformda geçirdikleri vakti daha değerli kılıyor.